Bakın yavrusunu gönderdi. Yavrusu gitsin saklansın diye. Kendisi orada. En arkada da bir tane daha var. İşte böyle. Aferin oğluma gel.
Resmen aramızda 100-150 metre var yok. Geyik karşımızda. Bir de küçük yavrusu var orada. Kulakları içinde görüyorsunuz. Güzel bir duygu. Güzel hayvanlar. Hele bir Zoroş'la gidelim bakalım. Hayır oğlum, hayır, tamam. Anne arkadaşlar, yavruları orada. Yavrusunun yanında görüyorsunuz. Bıraksam büyük ihtimalle zor onu yakalaması. Şu çizgileri geçirmeden yakalar. Bakın yavrusunu gönderdi. Yavrusu gitsin saklansın diye. Kendisi orada. En arkada da bir tane daha var. İşte böyle. Aferin oğluma, gel. Gel. Gel baboş. Biliyor biliyor. Paşam biliyor da biz o günaha giremeyiz arkadaşlar. Bakın. Ne güzel bir şey ya. Gerçekten mükemmel. Baboş 7 yaşında gibi duruyor mu be? Bir maşallah dersiniz artık. Ta orada var. Bakın bu bir. Ta arkada var. Kulakları görünüyor. 2. Ta ileride var. Gidiyor görüyorsunuz. 3, 4. Yani tam 4 tane gördük bugün. Aferin oğlum. Sakin. Sakin. Yavrusunu gönderdi arkadaşlar şu giden. Ağaçların dibine. Orada sakladı. Yavrulama sezonu bitti zaten. Kışa doğru bunların av sezonu da başlar. Buradaki ava açıklar yani. Çünkü sayısız her yerdeler yani. Abi her yerde.
Yani say say bitmez, ben size söyleyeyim gerçekten. Buğdayın içine girmişler. Düşünün artık buğdaya verdikleri zararı. Bu buğday yeşilken verilen zararı. Bir de böyle tek tek gördüğüne bakma. Şu an biz 5 tane gördük yani. Yarım saatlik bir yürüyüş içinde. Bir de şöyle düşünün. Bir de şöyle düşünün. Bunlar sürü halinde gezip tarlalara girdiğinde olacakları siz düşünün. Bak kuş da uyarıyor oradan. Sakin oğlum, sakin. Aferin baboşum, sakin. Sakin. Seninkisi cansa onlarınki de can. Baboş. Sinirden ölüyor. Sinirden var ya şu an çıldırıyor. Ama dediğim gibi bırakamam. Benim vicdanım asla el vermez. Hele bir de yavru ceylan. Abo. Bakın göstereyim size. Şurada gidiyorlar. Görüyor musunuz? Anne ve yavrusu tam ağaç dibinde. Neyse. Hayır oğlum, biz bu tarafa gitmeyeceğiz. Daha korkutmaya gerek yok hayvanları. Gel. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler. İyi hafta sonları.